Merhaba arkadaşlar, ben Chess Turko ve bu videoda sizlerle Tal'in 1961 yılında oynadığı harika bir maçı inceleyeceğiz. Bu maçta Tal kendi hocası Alexander Koblents'e karşı en iyi maçı mı? Olabilir, olmayabilir ama bence çok güzel bir maç, harika bir maç. Hemen başlıyorum. Piyon E4 ile başlıyor Tal oyuna ve Koblents C5 ile karşılık veriyor. At F3, D6, D4, C alır D4, at alır D4. Sicilia'nın içerisindeyiz. At F6, at C3 ve A6. Demek ki Najdorf varyantı oynanacak Sicilya açılışında ve Tal burada <clears throat> genellikle fil G5 varyantını tercih ediyor. Bu maçta da olduğu gibi. Şimdi E6, F4, fil E7, vezir F3. Bu hamleler Najdorf varyantı için doğal hamleler, alışıldık hamleler. Henüz teorinin içindeyiz. Vezir C7 ve büyük rok. Demek ki bu maç biraz kanlı geçecek. Tal zaten bunun sinyallerini verdi. Najdorf zaten böyle biraz vahşi de bir açılış. Hem siyahların hem de beyazların çeşitli dengesizliklerden yararlanıp birbirlerine ilginç saldırılar düzenleyebileceği bir açılış arkadaşlar. At B D7 ve şimdi fil E2 kaleleri birbirine bağladı. H6 geliyor. Evet, acaba atı almalı mı yoksa fili oyunda mı tutmalı? Tal filini oyunda tutmayı tercih ediyor. Fil H4. Oyunun devamında bu fil önemli işlere imza atacak. Bunları göreceğiz. Şimdi B5 ve klasik fil B7 fikrini uygulamak istiyor. E4 piyonun üzerinde bir baskı oluşturacak. Belki bunu da B4'te süsleyecek Koblents ve Tal burada E5'i sürüyor ve ortalığı karıştırmaya başlıyor. Her zaman yaptığı gibi. Fil B7, ver veziri. Evet, böyle pozisyonlarda genelde vezirimize kaçmayı tercih ederiz. Ya da onu korumayı tercih ederiz. Ya da en azından rakibin vezirine saldırmayı tercih ederiz. Ama Tal bunların hiçbirini yapmıyor ve E alır F6 oynuyor. Tabi bu hamle bu zamana kadar daha önce de, yani bu maça kadar daha önce de oynanmıştı. Bunlardan da bu oyuncular haberdar. O yüzden Tal'in direkt kendisinin bulduğu bir hamle değil E alır F6 ve buradaki vezir fedası. Ama yine de olsun, vezir feda ediyorsun. Güzel bir şey. Fil alır F3, fil alır F3. Şimdi neden beyazların vezir fedası yaptığını bu pozisyonda biraz anlayabiliyoruz. Şimdi ata karşılık hem vezir verdik ama kale ve fil istiyoruz şu anda aynı anda. Bunlardan bir tanesini daha alabilirsek Bir de H8'deki kale henüz oyuna giremedi. Yani şah ortada kaldı. Birazcık şah güvenliğinden kazanıyoruz. Vezire karşı da bir kale bir taş idare eder yani. Oynanabilecek bir pozisyon kalıyor beyazlar için. Ve D5 oynayarak kaleyi vermem ben diyor. Şimdi fili alabilirsin. G7'yi alıp acayip varyantlar var. Bunlar denenmiş. Fil alır D5. Bu da çok acayip bir varyant. Bunlar hep denenmiş arkadaşlar. Ama at E6'yı çok fazla üst seviyede oynayan oyuncu henüz yokmuş o zamanlar ve bu maçta at alır E6 geliyor ve ver veziri diyor. Şu anda zaten vezir fedası yapmıştı. Karşılığında at almıştı. O atı da bu şekilde geri veriyor. Peki amaç H5 8 çaprazını açmak ve siyah şaha, Tal'in zaten hedefi her zaman o şaha ulaşmak, saldırmak için yeni bir yol açmış oldu. Fil H5, şah hemen geliyor. Şimdi şah G8 tarafına doğru da kaçabilir. D8'den C8 tarafına, yani vezir kanadına doğru da gidebilir. Şah kanadına doğru da gidebilir. Fakat şah D8'e giderse bu varyantlar siyahlar için çok da iyi olmuyor. Çünkü şah tamam biraz güvenli bir bölgeye doğru ilerliyor. Fakat beyazların burada ilginç hamleleri var. Mesela kale D4 gibi. Kale D4 niçin yapılıyor? Özellikle B4 hamlesini şu anda yapmasını engellemek istiyorum. Bir taraftan da kendim A4 oynayarak B4 oynarsan seni alırım demek istiyorum. Yani şah o tarafta da çok fazla rahat etmeyecek. Bir de F4'teki piyonumu korudum. Bu F4'teki piyon önemli çünkü onu alırsa şah fil isteyecek siyahlar. Tabi hem savunma hem hücum bir arada. Daha sonra zaten F5 hamlesi gelecek. Fil G3 hamlesi gelecek ve bu merkez dağılacak. Kale D1 gelecek. Belki kale E1 gelecek. Beyazların büyük bir pozisyonel avantajı var. Ayrıca E8'e sürüp bir de vezir çıkma durumumuz var. Peki diğer taraf. Diğer tarafta da çok farklı bir şey yok. Şah F8'e gittiğinde yine zaten piyon fili alabiliyor. Fakat şah sanki burada Koblentz'in bulduğu yöntemle kalelerin arasından daha hızlı bir şekilde çekilebiliyor. G6 oynuyor. Böylece G7 karesini boşaltıyor şah için. Şimdi fil alır G6'ya. Şah F8, piyon alır E7'ye de şah G7 ve kaleleri en azından birbirine daha çabuk bağladı. İki hamlede.
Buraya ulaştı. Diğer tarafa gitseydi 1, 2, 3 hamleye ihtiyacı olacaktı. Burada Koblents biraz daha karlı. Fakat şah güvenliği bu tarafta çok daha zayıf. O yüzden Tal de bundan faydalanacak. Ve bu arada fil tehdit altında şah tarafından isteniyor. Onu şöyle kırmızı yapalım. Tal bundan da kurtulmak için güzel bir trik buluyor. Fil G3. Eğer sen fili alırsan F5 açarak saldırı olacak. Şah çekecek. Bir taraftan da ver vezir diyecek. Geçmiş olsun Koblenz'e. Tabi hocası ama olsun, Tal acımıyor. At F6 ve bu hamlede aynı zamanda bir hata. Hazır E7 piyonun üzerindeki bu filin koruyuculuğu kalkmışken vezir C5 denemesi gerekiyordu. Böylece en azından piyonun hemen sürülmesini ve hücumun biraz yavaşlamasını sağlayabilirdi burada. Bu şekilde bunları deneyebilirdi. Tabi vezir C5'i Tal düşündü mü? Vezir C5 oynansaydı acaba ne yapacaktı? Bunları bilmiyoruz. Çünkü kendi yazdığı bu en iyi oyunlarım ve hayatım kitabında bu maç yok. O yüzden detaylı analizlerini göremiyoruz. Bu maçı ben Chessbase'in kendi database'inin içerisinde karıştırırken gördüm. Peki ne oynandı dedik? At F6. Kötü hamle. Kale H, E1, E6'yı istiyorum ve Koblents karşı hücuma geçiyor sonunda. Ne yaptık? B4 oynadık. Bu arada kale E1 dolaylı olarak E7'deki piyonu koruyor. Çünkü burada bir açmaz yaratıyor. D6'da sıkıntılar, pardon D5 karesinde sıkıntılar olabilirdi. Hem at hem de kale yüzünden. O yüzden vezir gidip E7'yi almadı. Peki B4 hamlesi, ver atı dedik. Atı kaçmak lazım değil mi? Evet ama Tal öyle yapmıyor. Kale alır. E6 vuruyor ve atını bırakıyor. Koblents de atı alıyor ve şimdi F5. Ver veziri. Ortalık iyice karıştı. F6'daki ata da böyle ufaktan bir baskı gelecek gözüküyor. Fil E5 bağırıyor adeta. Peki Koblents burada nasıl devam etmeli? Tempo yapmak lazım. Piyon alır B2 güzel bir hamle olurdu ve şah B2 gelirse en azından kale işin içine girebilirdi. Şah B1'e giderse de kale C8 belki C2'ye bir baskı ve en azından bir şeyler yapıyor olacaktı. Hemen tabii kale C8'i oynayamıyor fil yüzünden. Ama bir şeyler vardı pozisyonda. Yani bir şeyler olabilirdi. Fakat bunun yerine vezir B7 ile mat tehdidinde bulunuyor. Tal de bundan hemen kurtuluyor. B2'ye artık sen vezirini gidemiyorsun. B3 sürdük. Şimdi vezir D7 geri geldi. Buraları savunmaya.
Fil E5. Evet, vezirin olması önemli değil. Diğer taşların da nasıl oynadığı, oynayıp oynayamadığı önemli. Şu anda kaleler ne yapıyor siyahlar için? Şu an hiçbir şey yapmıyorlar. Bakın 3 tane beyaz taş şahın etrafında at açmazda kalmış. Mecburen vezir E6 vurmak zorunda kalıyor ve şimdi F6. Maçın başından beri bir vezir iki tane at fedası yapmıştı Tal. Şimdi bir feda da bu şekilde yapmış olduğu şah alır G6 ile, fakat kale F1 yine Tal'e oyunu getiriyor. Bakın çok acayip bir pozisyon. Şimdi atı almak istiyorum. Kale F8 ya da diğer kale F8 oynayamıyorsun. Yine kalelerle hareket edemiyorsun. Çünkü orayı piyon tutuyor. Kaleler daha hiç hamle yapmadılar. Arkadaşlar 26. hamleye geldik. Kaleler hiç hamle yapmadı. Siyah kaleler. At H7. Atını kaçmak zorundaydı ve bir yere kaçtı. Fil alır H8. Kale alır H8 ve ilk defa siyahların bir kalesi hamle yapmış oldu böylece. Kale H8'de. Şimdi kale F8 ve inanılmaz bir şey daha. Kale bir hamle daha yapıyor arkadaşlar <laughs> siyahlarla. Kale alır F8. E alır F8. Vezir çıkıyor Tal. At alır F8 ve şimdi bu da bir aslında trick. Satrançta ata eğer saldırarak siz böyle vezir çıkma karesine yaklaşırsanız bu da çok acayip bir şeyler doğuruyor. Çünkü iki yerden aynı anda vezir çıkmak istiyorsunuz demektir bu ve bunun savunması at tarafından yapılamaz. O zaman şah yaklaşacak. Şah F7 ve şimdi E alır F8. Şah alır F8. Acayip vahşi bir pozisyondan sonra, bir oyundan sonra sakin bir oyun sonu kalıyor. Ve şimdi şah D1 ve Koblents burada terk ediyor. Çünkü bu pozisyonda Tal'in yapacakları çok kolay. Buralara gelecek. Belki buradaki piyonu otomatik alacak. İşin kötüsü siyah şah vezir kanadına savunmaya yetişebilse bile, yaklaşabilse bile şah kanadındaki G ve H piyonları Tal'e oyunu kolayca kazandıracak ve Koblents o yüzden burada terk etti. Bu güzel maçı da bu şekilde noktalamış olduk. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Satrançlı günler diliyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.